Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben polis oldum. Kurallara uymayanları ceza yazacağım. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Efe ve ECESU. Özellikle Efe trafik polisi oldu. Bakalım ceza uymayanlar bakın nasıl kaçıyorlar. Yasakları çiğneyenler çok pis kaçıyorlar. Efe onların cezasını verecek. Bakalım kaç para para cezası ödeyecek yoksa ihtar mı verecek? Haydi hep birlikte görelim.
Aç Aç. Yaz, yaz herhangi bir yere. Buraya yazabilirsin. Bak. Bak bak.
Efe'cim senin yardımcın mı anneciğim?
Kim?
Yardımcın mı? Buğlem abla. Tamam.
Evet, ben yardımcısıyım onun.
Tamam. Aynen, çok iyi.
Evet, ona ce ce ceza yazan kişilere isimlerini alıyorum ve yazıyorum.
Tamam, tamam.
Evet, başka kimi yazacağım?
Ee, şimdi ilk, ilk önce e, ihtar veriyordunuz değil mi? Uyarı veriyordunuz. Daha sonra cezaları yazıyordunuz değil mi? Evet, şimdi ilk gördüğünüz kişilere uyarı verin. Daha sonra maskelerini takmayanlara da ceza verirsiniz. Tamam mı çocuklar?
Bir daha yapmayın. Bir daha ceza, bir dahakine ceza yazarım. Bence yazalım.
Ona göre dikkat edin.
Aynen. Maskenizi takalım.
Herkes lütfen maskesini taksın. Aferin size. Evet çocuklar, siz de pandemi döneminde maskelerinizi takmayı unutmayın. Çok önemli. Herkes kendi sağlığını düşünmeli. Evet Efe'cim. Hadi var mı bakalım Efe'cim, hadi dolaşmaya devam edelim anneciğim.
Evet, bakalım kimler var.
ECESU kızım sen de takmamışsın. Sen de takmamışsın ECESU maskeni. ECESU buraya bakar mısın? ECESU. Anneciğim buraya bakar mısın? Sen de maskeni takmamışsın kızım. Unuttun mu evde? Tamam bak, senin masken çantamda, ben sana maskemi vereceğim. Takacaksın, tamam mı anneciğim?
Susadım anne ben.
Susadın, tamam anneciğim. Birazdan vereyim, tamam mı aşkım? Evet, Efe'nin yardımcısı Buğlem Hanım ceza bildirimlerini yazıyor şu anda.
Sizin adınız neydi? Mehmet abi.
Mehmet Ali de galiba ceza yedi. Sokağa çıkmaktan ve maske takmamaktan ceza yediler.
Bakalım başka kimler var?
Bakalım bakalım, hadi bakalım başka kimler varmış.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Kaçıyor, görüyor musunuz? Çabuk yakalayın. Koşun. Koşun, kaçıyor. Cezalı var bir tane. Koşun. Çabuk.
Bak buradan.
Yakaladık. Cezalıyı yakaladık. Kurallara uymamaya ısrar ediyor.
Şimdi ne yapacağım bakayım? Tutar mısın?
Ne yapacaksınız? Evet, galiba karakola mı götürüyorsunuz?
Yürü.
Eyvah, iş karakola kadar uzadı, görüyor musunuz? Kurallara uymamakta ısrar ediyor.
Kalk. Adınız neydi? Adınız üç yüz elli milyar.
Adınız neydi? Hemen söyleyin. Hah.
üç yüz elli milyar.
Tamam. Lütfen hemen sakinleştirici vurun isterseniz. Hemen iğne yapın.
üç yüz elli milyar.
Hadi, hadi evet, sakinleştirici vurun.
üç yüz elli milyar para cezası yazıldı.
Eyvah, hayatı karardı çocuğun. Kalk. Kalk çabuk.
bin beş yüz trilyon.
Evet, götürün karakola, ifadesini versin bakalım.
Şey yaz.
Haydi.
bin beş yüz trilyon yaz.
Haydi götürün.
Pardon pardon. Siz, siz nereye? Size ceza yazıldı. Siz burada bankadan ödeyeceksiniz. Geçin. bin beş yüz trilyon yazıldı.
Evet evet, hemen hemen ödeyin cezalarınızı. Yoksa bak
yüz beş.
cezai zam mı gelecek yoksa? Eyvah, tutukluyu kaçıyor. Tutukluyu ellerinden kaçırdılar, gidiyor.
Ana maske.
Tamam hadi kızım, gidelim biz maskemizi takalım. Hadi çabuk.
Maske.
Vereceğim senin maskeni. Gel ECESU. Dur. ECESU.
Annem. Evet arkadaşlar, ben de kurallara uyuyorum.
Siz, siz de uymalısınız diye söyle hadi arkadaşlarım.
Siz de uymalısınız.
Evet, ne yapsınlar peki arkadaşları?
Maskeyi takın, bir de dezenfekt sıkın. Ben okulda her zaman dezenfekt sıkıyorum.
Evet, çok iyi. Aynen öyle.
Bir de ellerimi yıkıyorum.
Evet. Efe ve Efe polis, trafik polisi, e,
Mehmet abi bin beş yüz trilyon.
Efe trafik polisi kurallara uymayanlara e, bulmaya devam ediyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
bin beş yüz trilyon yazdık. Gördün.
Görüşmek üzere. Efeciğim, arkadaşlarına bay bay etmek ister misin?
Bay bay arkadaşlar.
Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Bay bay. Arkadaşlar siz de pandemi döneminde kuralları haykırmayın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.